Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Vel hamisu el mu'tellul fa'i vel lami ve yuqalu lehu'l lefiful mefruqu fetekulu veqa yaqi kerama yermi yaqi yaqiyani yaquna ila ahirihi. Evet, İzzi'den kırk altıncı dersimize geldik. Geçen iki dersimizde lefife mef, e, makrun, lefife makrun bitirdik. Bugün lefife mefruka geldik. Lefife mefruk, mefruk yani fark girmiş araya. Yani iki harfi illet arasına farklı, yani sahih bir harf girmiş. Yani iki harfi illet bitişik değil, makrun değil. Mefruktur yani. Aralarında fark var, yani sahih harf var aralarında. Evet, şimdi lefife mefruk okuyoruz. Vel hamisu el mu'tellul fa'i vel lami veya şöyle de okuyabiliriz. El mu'tellul fa'u vel lamu. Her iki şekilde de caizdir. Ve yukalu denilir lehu ona el lefiful mefruku. Buna lefife mefruk denilir. Dikkat ettiyseniz hem fa'ül fiili harfi illet olan, yani misal gibi olan, hem de lamül fiili harfi illet olan, yani nakıs gibi olan. Yani hem misalın özelliğini hem nakısın özelliğini taşıyorsa buna lefife mefruk diyoruz. Fetekulu sen dersin veka yaki. Kerema yermi. Vekanın aslı vekayedir. Vekaye faul fiil vav, lamül fiil ya. Her ikisi de harfi illet. Arada sahih bir harf var. Kaf. Demek ki bu oldu lefife mefruk. Vekaye ya harekeli makabli meftu elife kalb oldu. Veka oldu. Yani nakıs gibi. Sonu nakıs gibi. Yaki de aslı yevkiyudur. Verise yevrisu gibi. Hatırlayın. Yevrisu vav gidiyordu değil mi? Misali hatırlayın. Vav nerede gidiyordu? Ya-i meftuha ile kesre-i lazime arasında gelirse, yani buradaki gibi yevkiyu, yevkiyu. Başta ya-i meftuha var, ondan sonra kesre-i lazime, kafın kesresi var, aradaki vav gidiyor. Veka yaki oluyor. Yevkiyu vav'ı atıyoruz, yakiyu oluyor. Ya harek, ya'nın harekesini atıyoruz, yaki oluyor. Yermi gibi yani. Yani yaki bir yandan yermiye benziyor, bir yandan yerisuya benziyor. Vav'ın gitmesi açısından yerisuya yani misale benziyor. Ya'nın hareketsiz bırakılması hususunda da yermiye benziyor. Kerama yermi zaten diyor. Yani vakayı aynen rema gibi çekeceksin. Rema, remaya, rema nasıl çekiyorsun? Vaka, vakaya, vaka. Remayı bildiğinize göre, bilmiyorsanız tekrar o dersi tekrar edin. Rema'nın çekimini biliyorsanız bunu da aynı şekilde çekeceksiniz.
Evet, yaki ise yermi gibi. Aynen yermi gibi çekiyoruz. Yalnız bir fark var. Faul fiil burada gitmiş. Evet. Yaki, yakiyani işte çekiyor yakune. Yaki, yakiyani, yakune ila ahirihi. Aynen yermi gibi çekersiniz. Vel emru minhu. Bundan emir yani veka yaki ve benzerlerinin. Veka yaki ve benzerlerinin emri nedir? Ki. Tek harf. Çünkü aslı tevkiyu. Emri yap, tevkiyudan yapıyoruz. Vav gidiyordu. Niçin gidiyor biliyorsunuz. Tekiyu kaldı. Dammeyi atıyoruz. Teki oldu. Emir yapmak için ta'yı atıyoruz. Kı kaldı. Cezm için sondaki lamül fiili hasfediyoruz. Kı kaldı. Sadece kı. Şimdi birisi ise dese kı aslı nedir? Nereden yapılmış? Aslı karib soruyorsan tekiden yapılmış. Aslı ba'id yani uzak aslını soruyorsan tevkiyudan yapılmış. Bunlara dikkat edin. Mesela birisi ise dese ki kı bu emir. Nereden yapılmış? Diyeceksiniz yakın aslını mı soruyorsun yoksa uzak aslı mı? Yakın aslı tekiyudur. İ'lalli mudare yani i'lali yapılmış, bitirilmiş mudare tekiyudur. Tekidir daha doğrusu. Tekiyu da değil, teki. Tekiden yapılmış. Ha en aslını soruyorsan, uzak aslını soruyorsan aslı tevkiyudur. Tadribu gibi. Tevkiyu. Vav gidiyor niye? Biliyorsunuz. Misali vavi de gördünüz burada vav niye? Tekiyu kalıyor. Yanın dammesi gidiyor. Aynen termi gibi. Teki oluyor. Ha tekiden emir nasıl? Mudaraat harfini atıyoruz. Hemze-i vasıl getirmeye gerek yok çünkü harekeli. Ki. Ya'yı da cezm için atıyoruz. Ki kalıyor. Vel emru minhu ki. Feyas, vezni nedir bunun? Dikkat edin. İ'dir. İ. Fe'ale. Fa gitmiş. Faul fiil gitmiş. Lamül fiil gitmiş. Sadece aynül fiil kesreli olarak kalmış. Kı'nın vezni i'dir. İ. Birisi ise dese ki. Ne vezindedir? Vezni nedir? Dersiniz i. Evet. Feyasiru oluyor. Feyasiru yani oluyor, dönüşüyor. El emru. Emir oluyor, dönüşüyor ne? Sara yasiru oldu, dönüştü manasında. Feyasirul emru ala harfin vahidin. Emir bir harf üzere görüyorsunuz. Yani müfred-i müzekker-i muhatap emirde bir harf. Qi. Ala harfin vahidin. Ve yelzemu gerekir. Hu ona. Ve yelzemuhu o emre bu kıya gerekir. Ne gerekir? El-ha'u sakin bir h harfi. El-ha'u sakin bir h. Fil vakfi durarken. Vakıf nedir? Bir kelimenin sonunda durduğunuz zaman ona vakıf deniliyor. Mesela e, örnek veriyorum. Ayet-i kerime. Kul huvallahu ahad. Dursan ahad diyorsun. Ama geçsen ahadun diyorsun. Bakın. Geçmeye vasıl deniliyor. Durmaya vakıf deniliyor. Durduğun zaman kul huvallahu ahad.
Dalı hareketsiz yapıyoruz. Ama ahadundur aslında. Ama vakıf oldu mu duruyorsun. Mesela Ca'e Zeydun ve Amrun. Ca'e Zeydun ve Amrun. Ama Ca'e Zeyd durduğun zaman sadece Zeyd okuyorsun. Ca'e Zeyd ve Amr. Bakın vakıf buna deniliyor işte, durmaya. Ha şimdi ki. Peki ki nasıl duracağız burada? Nasıl vakıf yapacağız? Diyelim ki ki cümlenin sonunda gelmiş, artık duracağız. Nasıl? Harekeli esreyi okumadan olur mu? K mi diyeceğiz? Olmaz, zaten tek harf. Bunun neresinden harekeyi atacaksın? İşte vakıfta sonuna bir h getiriliyor ki o h'nin üzerine vakfedilsin. Yani kih deniliyor. Kih. Bunu anladınız inşallah. Demek ki ve yelzemuhul ha'u, buna ha gerekiyor fil vakfi, durmak gerektiği zaman, durduğun zaman veya gerekmese dahi keyfi olarak durabilirsin. Ha, fil vakfi durduğun zaman Arapçada hangi kelimenin sonunda durduğunda onun sonu sakin yapıyorsun. Onun sonunu sakin yapıyorsun. Mesela ayet Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bakın. Dikkat edin. İltikai sakineyn olmasına rağmen ya ile nun arasında yine ne yapılıyor? Vakıfta duruluyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemine'dir aslında. Nun fethalıdır ama vakıf edildiği zaman hareke atılıyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bakın. Rabbil Alemin. Nunun üzerinde duruyor. Ha burada da ki vakıf diyelim, ki kelimesi cümlenin sonunda gelmiş. Duracaksın. Peki nasıl duracaksın? Kı'nın esresini atarak duracaksın. Peki kı'nın esresini atsan zaten ne kaldı? Zaten bir harf. Nasıl okuyacaksın onu? Onun için sonuna h bitiştiriliyor ki vakıf için durulabilsin. Kih şeklinde oluyor. Feyukalu denilir. Kih. Kih. Tesniye kıya. Biliyorsunuz. Kıya, kı, kıya, ku. Bu da emir. Bunların i'lanını artık ben söylemiyorum. Kendiniz çıkarabilirsiniz bunları. Mesela biliyorsunuz ki kıya nereden gelmiş? Aslı tekiyani'den gelmiş. Onun da aslı nedir? Tevkiyani. Kökü tevkiyani'den gelmiş. Veya diyebilirsin bu ivkiya, ivkiyadan gelmiş. İdriba, ivkiya. Asıl kökü ama vav gittiği için hemze de gitmiş, kıya kalmış. Ku aslı nedir? Tevkiyu. Tevkiyu dan gelmiş. Tevkiyu oldu tekiyu. Niye? Vav gitti çünkü. Tekiyu. Tekiyu'nun da lamül fiili gidiyor. Çünkü yermi yermiyani yermune. Dikkat edin. Yermiyune demiyoruz. Tekiyune demiyoruz. Tekune oluyor. Yermiyune nasıl yermune oluyor? Bu da aynı. Yani kısaca zaten onu bildiğinize göre bunu da bilmeniz lazım. Ku oluyor.
Evet. Ki, kıya, ku. Ki, kıya, kine olması lazım. Vermemiş burada. Ki, tabi e, erkeğin emrinde ki yasız ama bayanın emrinde ki ya harfi var. Ki, kıya, tesniye, kine, cemi. Bu şekil. Ve tekulu fit te'kidi. Tekite ne diyorsun? Kiyenne. Ki idi. Ya yok idi. Tekit geldiğinde ya geri geldi. Niye? Lamül fiil geri geldi. Niye? Bunu da bilmeniz lazım. Bunu da bilmeniz lazım. Nereden biliyorsunuz? Uğzu'yu hatırlayın. Uğzu sonda vav yok. Cezm, emir. Cezimden dolayı sondaki vav yok. Fakat nuni tekit geldiğinde uğzuvenne o vav geri geliyor. Niye geri geliyor? Hani anlatmıştım. Unsur mesela. Sonu cezimli. Nuni tekit geldiğinde unsurenne oluyor. O cezim ortadan kalkıyor. Burada da aynı şekil işte. Ya geri geliyor. Kiyenne, kıyanni, kunne, cem'e kunne. Kinne, kıyanni, kinanni. Biliyorsunuz artık bunlar. Kinne, müfred-i manası muhatabe. Kıyanni, tesniye manası muhatabe. Kinanni, cem'i manası muhatabe. Ha ve bil hafifeti, nun-i hafife geldiği zaman kıyan, kun, kin. Biliyorsunuz. Kıyan, müfred-i müzakere muhatap. Kıyan, tesniyeye gelmiyor. Cem'e kun, kun. E, müfred-i manası muhatabe de kin. Tesniye ve cem'i manası da zaten nun-i hafife gelmiyor. Onu da biliyorsunuz. Yani kıyan, kun, kin. Bunun manası şudur. Ve e, veka yekinin manası korudu, muhafaza etti. Vekaye. Veka yeki okunuyor. Korudu, muhafaza etti. Yeki korur, muhafaza eder. Takva da bundan geliyor. İtteka mesela. İvteka. İvtekaya. Buradan geliyor. Takva korunmak. İnsan kendisini koruması. Haramlardan, günahlardan, mekruhlardan kendisini muhafaza edene muttaki diyorlar mesela. Sakınıyor yani, korunuyor. Evet. Ve tekulu veciye yevca. Veciye yevceyu. Alime ya'lemu babı. Veciye yevceyu. Vekayeki neydi? Darabe yadribu. Vekaye yevkiyu idi. Ama bu alime ya'lemu. Veciye yevceyu. Bu da lefif-i mefruk. Veciyenin manası hani atların, eşeklerin, katırların ayağındaki tek tırnak olur ya, tek tırnak. Ona toynak diyorlar. Türkçe'de toynak. Arapçada hafir diyorlar. Hafir. El hafir. Yani o e, e, hani atların ayağına nal çakılan kısım var ya, tırnak, tek tırnak o. Kalın tırnak, tek tırnak. Ayak kısmı o e, tahtaya benziyor. Tabiri caizse tahtaya benziyor böyle. Boyanmış tahtaya benziyor. İşte ayağın o kısmına toynak. Türkçe toynak diyorlar. Pek bilinen bir kelime değil. Veya tırnak diyorlar. Atın tırnağı mesela.
İşte veciyel feresu yani atın o tırnağı ağrıdı. O toynağı ağrıdı, acıdı yani o manaya gelir. Veciye yani atın ayağı ağrıdı. Mesela nal çakıyor diyelim ki ayağına. Diyor veciyel feresu. Yani atın ayağı incindi. Hani at böyle bilmiyorum nal çakarken hiç görmüş müsünüz? Ben görmüşüm. Atın ayağına nal, çak, nal e, vuran kişinin usta olması lazım. Atın ayağını incet, incitmemesi için. Ama bazen oluyor at elinde mesela nal çakıyor. Tak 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 çekişle birden at böyle fırlıyor. Birden inciniyor böyle. İşte o zaman diyorlar veciyel feresu. Yani atın ayağı incindi. Yani o kısım, tırnak kısmı incindi. Veciyenin manası odur. Veciye yevceyudur. Aynen radiye yarda gibi. Veciye, veciye yevce, radiye yarda. Çekimleri her şey aynen radiye yarda gibi. Ama bir emir farklı biraz. Niye? Çünkü emir ivce oluyor ya irda gibi. İvce oluyor. Biliyorsunuz onu da. O vav sakin makabli kesreli olduğu için yaya çeviriyor, iyice oluyor. Tek fark o. İvce'deki vav yaya çevriliyor. İşte aynen radiye yarda gibi çekimi. Vel emru minhu. Bunun emri iyicedir ke irda. Aynen irda gibi ama o vav yaya çevrilmiş. İvce iken iyice olmuş. Lefife mefruk da bitti. Lefife mefruk da bitti. Hepsini okuduk. Mu'tellerin hepsini okuduk. Misal okuduk. Ecvef okuduk. Nakıs okuduk. Lefife mekrun okuduk. Lefife mefruk okuduk. Ha diğer mu'tellerde ise fiil yok. Mesela diyor ve sadisu altıncısı el mu'tellül fa'i vel ayni. Fa'ül fiili ve aynül fiili illetli olan. Fa'ül fiili ve aynül fiili illetli olan böyle bir fiil yok. Ha isim var. Yeyne ismi var mesela. Yevm ismi var. Veyl ismi var. Ama fiil yok. Evet mesela yeyn kelimesi var. Yeyne. Yeyne bir mekanın ismi. Yerin ismi yani. Herhangi bir yere yeyne diyorlar mesela veya yumuşak yere yeyne diyorlar. Yevm kelimesi var mesela. Yevmun. Bu da isim, fiil değil. Yevmun gün demek. Mesela yevmül cumuati, cuma günü. Yevm. Veyl. Veyl olsun falan kese diyorlar ya veyl. Birkaç manası var. En meşhur manası cehennemde bir vadi. Onun ismi veyl. Bir de azap manasına geliyor. Veyl olsun falan kese. Yani azap olsun falan kese. Veyl. Bir cehennemdeki vadinin ismi, bir de azap manasında veyl olsun falan kese. Veylun likulli humezetin lumeze Kur'an'da geçiyor ya. Ve araytellezi yukezzibudin fezalikellezi yed'ul yetim ve la yahuddu ala ta'amil miskin feveylun, bakın feveylun lil musallin ellezine hum an salatihim sahun. İşte veyl kelimesi azap olsun ona yani. Veyl. Bakın bunlar fiil değil. Yeyn, yevm, veyl bunlar nedir?
Mu'tellül fa vel ayn'dir. Yani fa'ul fiili ile aynül fiili. Bakın yeyn kelimesi fa'ul fiili ya, aynül fiili ya. İkisi de illetli. Yevm kelimesi fa'ul fiili ya, aynül fiili vav. Veyl kelimesi de fa'ul fiili vav, aynül fiili ya. İşte bu mu'tellül fa vel ayn'dir. Ama böyle bir fiil yok. Yani hatırlarsanız demiştik ki yedi çeşit mu'tel var. Ama bu yedi çeşitten iki çeşidinde fiil yok. Yani mu'tellül fa vel ayn ile mu'tellül fa vel ayn vel lam. Biraz sonra okuyacağız. Bunlarda fiil yok. Ve la yubna bina edilmez, bina edilmemiş. Ve la yubna minhu bundan, yani bu çeşitten, minhu ondan, yani o çeşit, yani bu okuduğumuz mu'tellül fa vel ayn. Yani faal fiili ayn fiili olandan fi'lün, fiil bina edilmemiş. Ve la yubna bina edilmez minhu bundan fi'lün. Bundan fiil bina edilmez. Yani böyle bir fiil yok. Ve sabi'u yedincisi el mu'tellül fa'i vel ayni. Mu'tellül fa vel ayn vel lam. El mu'tellül fa'i vel ayni vel lam. Veya şöyle de okuyabiliriz. El mu'tellül fa'u vel aynu vel lamu. Yani hem fa'ul fi'li, hem aynül fi'li, hem lamül fi'li harfi illet. Yedinci kısımda budur. Ve zalike bu da ancak iki kelime var Arapçada. Vav ve ya kelimesi. Vav ve ya kelimesi. Vav ve ya nedir? <clears throat> İki tane harfin ismi. V harfinin ismi nedir? Vav. Ya harfinin ismi nedir? Ya'un. İşte bu iki kelime mu'tellül fa vel ayn vel lam'dır. Yani hem fa'ul fiili hem aynül fiili hem lamül fiili illetli. Mesela vav kelimesi fa'ul fiil vav, aynül fiil elif, lamül fiil vav. Dikkat edin. Ya'un da aslı ye ye yündür. Ya yündür yani. Ye ye yün. Vav'un da aslı ve ve yündür. Neyse o önemli değil. Yalnız şunu bilin. Vav kelimesi isimdir. Neyin ismidir? Bir harfin ismidir. Hangi harfin ismidir? V harfin ismidir. İşte o V harfin ismi vav'dur. Biliyorsunuz Elif, B, T, S, C, H, H okuyoruz ya. İşte o her bir harfin bir ismi. Mesela C harfinin ismi nedir Arapçada? Cim. Bakın. C harfinin ismi cim. M harfinin ismi nedir? Mim. İşte vav kelimesi e, Arapçada yani mu'tellül fa vel ayn vel lam, yani hem fa'ul fiili hem aynül fiili hem lamül fiili harfi illet olan sadece iki kelime vardır. Zaten fiil zaten yok. İsim olarak da sadece iki kelime var. V harfinin ismi vav, ya harfinin ismi ya'un. Aslı da ye ye yündür. Orta ya'yı harekeli makabli meftuh olduğu için elife çeviriyoruz. Ya'yun oluyor. O sondaki ya'yı da hemzeye çeviriyoruz. Ya'un oluyor. Evet. Li ismeyil harfeyni. Yani vav ve ya nedir? Li ismeyil harfeyni. İki harfin ismidir. Harfeyn iki harf. İsmey iki isim. İsmeyni nahuda göreceksiniz. İdafe edildiği için nun gitmiş. İsmey olmuş. İsmey yani iki isim. Harfeyn iki harfin iki ismi içindir bu. Bu vav veya iki harfin iki ismi içindir. Vav ve'nin ismi, ya'un da ya harfinin ismi.
Evet, e, mu'telleri bitirdik. Hatırlarsanız binada sahih estu, misal estu, mudaaf, lefifu, nakısu, mehmuzu, ecvef. Bir mehmuz kaldı. Okumadığımız mehmuz kaldı. Mu'telleri hepsini bitirdik. Misal, ecvef, nakıs, lefif. Bunları bitirdik. E, sahihi zaten okumuştuk. Mehmuz kaldı. Mehmuzu da bitireceğiz. İnşallah mehmuzdan sonra zaten ismi zaman, ismi mekan, onu da bitirince İzzi bitecek. Şimdi ibareyi okuyorum. Vel hamisu el mu'tellul fa'i vel lami ve yuqalu lehu'l lefiful mefruqu fetekulu veqa yaqi kerama yermi yaqi yaqiyani yakuna ila ahirihi vel emru minhu qi feyasiru'l emru ala harfin vahidin ve yelzamuhu'l ha'u fil vakfi feyuqalu qih qiyaqu qina. Gerçi burayı düzgün okursak qih, qiyaku, qi, qiya, qine okumamız lazım. Ve tekulu fi't te'kidi qiyenne, qiyanni, qunne, qinne, qiyanni, qinanni ve bil hafifeti qiyan, kun, qin. Ve tekulu veciye yevca keradiye yarda vel emru minhu ice keirda. Ve sadisu el mu'tellul fa'i vel ayni keyeyne ismu mekanin ve yevmin ve veylin. Ve la yubna minhu fi'lun. Ve sabi'u el mu'tellul fa'i vel ayni vel lami ve zalike vavun ve ya'un li ismeyil harfeyni.